Merhaba sevgili KitapandKitap takipçileri. Sizlere tanıtmak istediğimiz serimiz Baykuş'un Maceraları. Ejderha Kral çok sevilmişti. Aramıza dinozorların dönüşü de katıldı. Yeni katılan bu kitabımızla serimiz ikinci kitabına ulaşmış oldu. Yadigar Soydan'ın kaleme aldığı Sihirli Kalem yayınlarından çıkan bu serimiz fantastik hikayeler içerisinde çocuklarımıza değer katacak güzel bir seri. İnşallah devamı da gelir, daha güzel serilere de ulaşırız. Kitaplarımız 3. 4. 5. sınıflara hitap ediyor. 170 sayfa civarlarında ve sert kapaklı yapısıyla da çok seviliyor. İçerisindeki resimleri çocuklarımızın boyaması için renksiz bırakılmış. Özellikle kız öğrenciler çok seviyorlar bu yaşlarda. 3. 4. 5. sınıflarda okudukları hikayeyi resimlendirmeyi biz de tavsiye ediyoruz. Nasıl sipariş verebiliriz? Kitapandkitap.com'dan Baykuş'un Maceraları araması yaptığımızda karşımıza çıkacaktır. Yine WhatsApp sipariş hattımız 541 552 52 74'ten sipariş verebilirsiniz. Türkiye'nin her yerine kapıda ödeme ile gönderiyoruz. Sitemizden kredi kartı ve havale seçerek, kapıda ödeme seçerek siz de siparişinizi kolaylıkla oluşturabilirsiniz. Başka tanıtımlarda buluşmak üzere, iyi günler diliyoruz.